Dört dörtlük ritmi tanıyacağız, tamam mı? Ritmin adı dört dörtlük. Bir, iki, üç, dört. Evet. Bir, iki, üç. İki, evet. Bugün burada olmamızın sebebi buradaki çok değerli insanlara e, ritim dersi vererek onlara balık yemeyi değil, balık tutmayı öğretmeyi istiyoruz. Onlar da e, neler yapabileceklerini, o insanların da neler, e, ne yeteneklere sahip olabileceklerini çıkaracağız inşallah ortaya. Onlarla güzel çalışmalar yapacağız ve ileride Türkiye'nin sayılı ritimcileri belki bu arkadaşların içinden çıkacak. Bu imkanı sağlayan, gerçekten Bursa'ya büyük hizmetler vereceğine yürekten inandığım Osman Gazi Belediye Başkanımız Erkan Aydın'a, değerli kültüre ve buradaki öğrenci kardeşlerime, onların yöneticilerine yine çok çok teşekkür ediyorum.